Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü konum aşk ilişkilerinin güçlendirmek için 10 tavsiye. İletişim kurun, ilişkinizde açık ve dürüst bir iletişim kurmak önemlidir. Partnerinizle düzenli olarak konuşun, hislerinizi ve ihtiyaçlarınızı paylaşın. Empati yapın, partnerinizin perspektifinden bakmaya çalışın ve onun duygularını anlamaya çalışın. Empati, ilişkinizde bağlılığı artırabilir. Saygı gösterin, partnerinize saygı gösterin. İlişkinizdeki farklılıkları kabul edin ve birbirinizin sınırlarını anlayın. Birlikte zaman geçirin, birlikte vakit geçirerek ortak ilgi alanları bulun. İlişkinizi güçlendirebilir ve daha yakın hissetmenize yardımcı olabilir. Destek olun, partnerinizin hayatındaki hedeflerine destek olun. Onun yanında olun ve ihtiyaçlarına göre destek sağlayın. Güven kurun, güven, sağlıklı bir ilişki için temel unsurdur. Partnerinize güven verin ve onun size güvenmesine yardımcı olun. Problem çözme becerilerinizi geliştirin, çatışmalar kaçınılmazdır, ancak problem çözme becerilerinizi geliştirerek çatışmaları olumlu bir şekilde çözebilirsiniz. Affedin, her ilişkide hatalar yapılır. Partnerinizin hatalarını affedin ve ilişkinizde ileriye doğru adım atın. Romantik olun, romantik jestler yaparak partnerinize sevginizi gösterin. İlişkinizdeki tutkuyu canlı tutmaya yardımcı olabilir. Kendinize zaman ayırın, kendinize zaman ayırarak, kendi ilgi alanlarınıza odaklanarak, ilişkinizi güçlendirmeye yardımcı olabilirsiniz. Kendinizi mutlu ve dengeli hissettiğinizde, ilişkiniz de güçlenecektir.